Geçtiğimiz haftanın en çok konuşulanları ve atv ekranından sürprizlere yer verdiğimiz turumuz başlıyor. Uzun zamandır beklenen gün geldi. Kardeşlerim dün akşam yeni sezondaki ilk bölümüyle izleyicisiyle buluştu. Sevilen yapımın sezon finalinde herkes bir yana savrulmuştu. Kadir hapishanede, Asiye ve Emel'i kız yetiştirme yurdunda bırakmıştık. Ömer ise aileyi ayakta tutması gereken kişi olarak bir başına kalmıştı. Bu yıl zorlu geçecek gibi gözüküyor.
Sezon Asiye için gerçekten hüzünlü bitti. En son kız kardeşiyle kız yetiştirme yurdunda kaldı. Aslında bütün sezon Asiye için hüzünlü ve zordu ve ben Asiye'nin başını dertten sıyrılabileceğini pek zannetmiyorum. Bence bu sezonda bol bol drama doyacağız.
Abla! Emel! Ablam çok korkuttun beni. Yok. Doruk sen gerçekten benden bir şey saklıyorsun. Doruk. Hadi anlat bana ne oldu? Ne oldu hadi anlat bana.
Peki Ömer'in ilk hedefi abi Kadir'in yerine geçip onun görevini devralmak mı olacak?
Abisinin yerine geçmesinin yerine Ömer'in ilk hedefi abisini çıkarmak olur. Yapabileceği bir şey varsa. Bakalım öyle mi olacak, abisinin yerine mi geçecek? Bana şu benzincideki adamın numarasını versene. Şu tam zamanlı iş için bir konuşayım onunla.
Kesin kararlıyım diyorsun ha? Yalan olacak bu sene okul, öyle mi?
Ne yapayım başka?
Çok sevilen yapım duygu yüklü sahneleriyle Türkiye'yi yine ekrana kilitledi. Yeni sezona bomba gibi başlayan Kardeşlerim de ard arda üzüntüler yaşayan kahramanlarımız için gelecek neler getirecek hepimiz merak ediyoruz.
Zor bir süreç ama mutluluk da kapıda. Herkes mutluluğu hak ediyor. Elbet bizim karakterlerimiz de bir mutluluk yaşayacaktır diye düşünüyorum genel anlamda.
Zorluk hepimizin hayatında vardır. Ama sevdiklerimiz de yanımızda olduğu sürece bence her şey aşılabilir. Umut hep var.
Oğulcan ya konu ne olursa olsun umudunu çok kaybetmez bence. Enerjisi zaten buna engel olur diye tahmin ediyorum.
Kira sözleşmesini yaparız. Siz de müsait olunca taşınırsınız.
Çok sağ olun efendim. Sağ olun. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim efendim.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
İyi günler efendim.
Sağ olun. Sağ olun. <laughs> Evimize geri dönüyoruz. Kurban oldum. Gel buraya. Ah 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 canım oğlum.
Doruk ve Asiye yani Astor cephesinde neler olacak? Eminiz izleyicilerimiz şimdi kulaklarını dört açmış, cevabın ne olacağını heyecanla bekliyorlar.
Açıkçası bunu ben de çok merak ediyorum. Asiye Doruk aşkını çok beğeniyorum, çok seviyorum. Ama ben de seyircilerimiz gibi çok fazla bir şey bilmiyorum maalesef. Biz de merakla bekliyoruz.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Benim güzeller güzeli sevgilim. Bak, eğer bir gün bir şey olursa, ne bileyim kötü bir şey. Olur da ayrılırsak.
Ben hayatımın sonuna kadar seni seveceğim. Tamam mı?
Doruk'un sırları Asiye ile olan ilişkilerini nasıl etkileyecek? Bu durum Onur Seyit Yaran'a ne hissettiriyor merak ediyoruz.
Normalde ilişkilerde tabii böyle sırlar olmaması gerek ama şu an Doruk çok kötü bir ikilemde. Yani ailesiyle, babasıyla, sevdiği kız arasında gidip geliyor. Bir tarafta dürüst olmak istiyor ama bir tarafta babasını ele veremeyeceği durumlar var. Sonuçta babası yani. O yüzden bu arada gitgeller beni zaten oynarken de çok keyifli hissettirecek diye düşünüyorum. Bir çatışma var diyebilirim yani kendi içimde.
Vay yine mi keder ama artık yeter. Yine kapıda kara geceler, vay çileli başım ortasında kışın iyice beter.
İkimizin Sırrı yeni sezonda ekran yolculuğuna tam gaz devam edenlerden. Leyla Feray ve Aras Aydın arasındaki uyum hikayenin bütününde kendini hissettiriyor.
Ben gerçekten çok güzel şeyler duydum. Yakın çevremden, arkadaşlarımdan ya da tanımadığım insanlardan da güzel mesajlar aldım. Leyla ile de konuştuk biraz önce yukarıda. Çok güzel şeyler duyuyoruz. Bu da böyle bizim işe olan motivasyonumuzu, inancımızı daha da arttırıyor. Bakalım haftayı iple çekiyoruz yani yayın için.
Ya ben adamı aldım Neva. Kendi mekanımda karşıma koydum, adamı dinledim.
Bakın ben de kolay şeyler yaşamıyorum. Evet haklısınız ama ne olur artık bulaşmayın bu adamlara. Yemin ederim ben bulaşmayacağım. Bitsin artık bu dava.
Çok yakıştı Neva. Gerçekten. Çok, çok, çok güzel oldu.
Anlıyorum her şeyin çok gerçekçi görünmesini istiyorsunuz ama bu durumu benim için çok zorlaştırıyorsunuz.
Neva ben sana bu durumu defalarca açıkladım. Ben üşenmem, bir daha açıklayayım. Sadece kağıt üstünde bir evlilik olacak bu. Ya bu ikimizin sırrı olacak. Sadece sen ve ben. O zaman gidelim de halledelim şu işi.
Oldu o zaman. Gidelim.
Alp'in Neva'ya olan duyguları değişiyor mu? Son tanıtımıyla heyecan uyandıran İkimizin Sırrı yeni bölümüyle bu akşam atv ekranında olacak.
Ben Neva ile evliyim artık.
Bu adamın sana karşı özel bir ilgisi var.
O küçücük kıza yalan söylemeye devam mı edeceksin? Çık git oğlumun hayatından.
Sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Masallarla herkesi uyutan bir kadının elinden kurtarmaya çalışıyorum.
Anne yeter! Neva ile bir daha böyle konuşmanı istemiyorum.
Alp sen Neva'ya...
Seyran sordu.